Gecenin üçte biri, üçte ikisi, yarısı diyor. Bunu gecenin İncil'de de bölümlerine baktığımızda gecenin bir yarısının olduğunu, gecenin üçte birinin ve üçte ikisinin olduğunu öğreniyoruz. Dolayısıyla Rabbim onun katında olanlar gece gündüz ona bıkıp usanmadan tesbih ederler diyor. Değil mi? Onu yüceltirler, onu zikrederler, onu anarlar. Yani o artık şimdi biz de Allah'ın katında olanlardan olmak istiyorsak gece gündüz